Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Red Ball oynayacağız. Red Ball'un sekizinci bölümünde kalmıştık. Bugün Yeşil Tepeleri bitirmek istiyoruz. Sizlere keyifli seyirler.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, önce Eslem başlıyor. Eslem takılırsa da ben devam edeceğim. Yavaş. Çok hızlı gidiyorsun babacığım.
Ay.
Gel bakalım.
Bir de ah şeyleri kaçırdım.
Yavaş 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 yavaş. Evet, oradan tahtayı indiriyoruz. Yavaş. Hayır. Nereye gidiyorsun? <laughs> Yavaş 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 yavaş.
Yapamıyorum.
Yavaş.
Onu,
Evet, tahtayı indirdik. Yavaş, acele etmiyoruz.
onu öldürmeyeyim ya da.
Bekle istersen, geriye bas.
Onu öldürmeyeyim ya da.
Geriye bas. Öldür öldür. Kafasına bir kere vur ya. Sen yaparsın Eslem. Ha, o düştü herhalde. Düştü, evet. Gidebiliriz şimdi. Hadi gidelim artık. Yavaş yavaş gidelim Eslem. Acele etmeyelim Eslem. Hayır.
Hayır.
Haklarımız bitiyor. Son hakkı ben oynayayım istersen.
Olmuyor.
Son hakkı ben oynayayım istersen.
Ya da sen oyna.
Tamam. Evet. Ben devam ediyorum arkadaşlar.
Ben biraz takıldığım için.
Evet. Bunun boynuzları varmış ya. Bunun boynuzları varmış ya.
O çok zordu.
Çok zor.
Yapamadım.
Evet.
Bir de şu ince yerde çok takılıyorum.
Hayır. Ben de düştüm.
Evet.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye. Evet, şimdi şu tahtayı indirdik. Gel bakalım boynuzlu. Gel bakalım. Eslim'in babası burada. Evet. Gel üzerime, üzerime gel, üzerime gel. Şimdi şöyle kafana vuruyorum bu bölümü.
Geliyor. Ama bir sürü de dişleri var.
Evet ya. Sen neredesin? Sen de gel. Hayır, yavaş, yavaş gel. Evet.
Yavaş gel.
Şuradan checkpoint'imizi de aldık. Şuradan çekiçle o kareyi de...
Aşağı attık ama.
Ama dikkat etmemiz lazım. Bu bizi de itebilir ha Eslem. Çok dikkatli geçme. Hadi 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 hadi.
Ben ona bu baba ben çekici kullanmadan yapmıştım.
Evet. Bu ne? Burada tornet var.
Aa, onu ben biliyorum. Yapabilir miyim?
Tornet var. Nasıl yapacağız?
Yapabilir miyim baba?
Bir göster bakalım.
Şimdi em, şuradaki yıldızımı alıyorum.
Hı hı.
Sonra kutumu hızlıca aşağı itiyorum.
Ha, onun üstüne bindiriyorsun.
Sonra bir dakika.
Eslem bir saniye. Şuna basma sana zahmet.
Bir dakika.
Tamam mı?
Bir dakika. Sen şunu oraya koysan.
Tamam.
Neyse.
Evet.
Şunu şuraya iteceğim.
Evet, evet, evet. Yavaş, yavaş, yavaş. Şimdi ne yapacaksın?
Hızlandırmam lazım.
Karşıya. Bravo. Ya sen bu işleri biliyorsun ya.
Bunu.
Bu işleri sen biliyorsun Eslem ya. Yelpazeye geldik. Vay, oradaki yıldızı nasıl aldın? Bravo.
Bilmem.
Dikkat et.
Ay, olmadı. Ama o bize bir şey yapmıyor ucunda.
Hadi bakalım. E hadi. Hadi bakalım.
Tamam.
Atla karşıya. Hayır.
Hayır.
Ne yaptın?
Ne yaptın?
Eslem ne yaptın?
Rekor kırdım.
Çok iyi geçtin. Dikkat et. İstersen ben alayım. Hayır. Eslem gitme. Geri gel. Eslem geri gel. Evet. Şimdi o kareyi bir itelim Eslem bununla.
Nasıl gideceğiz?
Biraz daha üste bas boşluğa basarken Eslem. Biraz daha üste bas boşluğa basarken. Şuraya basma. Bas.
Bunu şuraya koy.
On, hayır oraya koyma sana zahmet. Burada dursun, oraya basma. Kare lazım mı bize? Tabii lazım. Evet.
Kutu lazım bize.
Kutu lazım.
Çok lazım hem de.
Çok lazım, çok. Onu götürelim hemen. Evet, kutu ne için lazım? Ha, buraya çıkmak için. Aşağıda bir şey unuttuk mu? Bir aşağı baksaydık önce.
Tamam.
Bir aşağı bakalım. Aşağıda bir şey unutmuş muyuz?
Hmm, belki boşluk falan olur.
Evet, bir şey unut. Aa bak yıldızımız varmış ya.
Aha, ben ben
Ya Eslem, baba sözü her zaman dinle be babacığım. Hadi.
ben de bir şey, zaten o orada olduğunu biliyordum, sen fark edecek misin diye.
Hmm, demek öyle. Hadi öyle olsun bakalım.
Aa, oradaki yıldızı aldım ben.
Evet. Haydi Eslem, yap bu bölümü artık. Geç bu bölümü artık. Sevindir bizleri. İşte bu. Hayır suya düşme. İşte bu. Yapma.
Ya.
Arkadaşlar haklarımız bitti. Doldurup hemen geliyoruz.
Evet.
Evet, haklarımızı doldurduk ve geldik. Şimdi ben başlıyorum.
Evet.
Sonra Eslem'e gene veririm istediği yerde. Şimdi şu kareyi önce bir halledelim.
Şimdi, e, şimdi şu karşıya iyice atla.
Şu karşıya, önce karşıya atlamamız lazım. Hı hı.
Sonra e, onu tahtayı çek, yıldızını al.
Şu tahtayı çekeceğiz. Yıldızı aldık.
Şimdi o kutuyu it. Dur, itme itme.
Neden?
Dur dur.
Ne oldu?
Şimdi e, şu ileri tuşuna bas, zıpla.
Niye?
Kutunun üstünden zıpla.
Zıpladım.
Çünkü orada şey vardı, kare.
Ha, kare var. Kare var. Kareyi hallettik.
Kare. Bir de yıldızını al.
Kare benim işim ya. Yıldızı da aldık. Şimdi geri dönüyoruz.
Bak.
Karemiz.
Gördün mü? Yoksa onları kaçırıyordu.
Karemizin üstüne. Bak şimdi uzak mesafeden atlayacağım. İzle. Hop.
Ya.
İşte bu. Gördün mü?
Ama şimdi şunu
Bak şimdi şöyle geri sardırıyorum değil mi? Hop. Obeley! Nasıl atladım gördün mü?
ben burayı biraz çok zor yaptım.
Bura çok zor. Çok zor, çok zor, çok zor.
Ama çok kolay benim.
Bir saniye, bir saniye dur. Sakin.
Benim için çok kolay.
Sakin olmam lazım. Bir dakika. Hop. Hop.
Benim için çok kolay.
Hayır.
Yapayım mı?
Bir daha deniyorum. Müsaadenle. Checkpoint'im varmış bu arada.
Hı hı.
Bir. Ya niye atlamıyor ya?
Atlar. Sen yapamadın bence.
Bir daha yapıyorum.
Ama sonra bana ver.
Tamam. Burayı da atladım. Hayır. Evet. Checkpoint'imizi de aldık. Biraz kafamız rahat etsin ya.
Hayır.
Burası çok zor yalnız.
Geri.
Çok zor. İşte ben biliyordum böyle olacağını ya.
Ya.
Al bir de sen dene. Hadi al bakalım. Hemen atla, hemen atla.
Ya çok yaklaşmıştım.
Bir de bir daha ben deneyeyim, bir de ben deneyeyim.
Bir hakkım kaldı.
İşte bu.
Evet ama ben de çok yak- Burayı ben yapayım.
onuncu bölüme geçtik. Vay, bir dakika.
Burayı ben yapabilir miyim? Çok güzel.
Bir dakika, burada asansör var.
Burayı çok eğlenceli burası.
Ben yapsam olur mu?
Ben yapayım.
Ya ben yapsam.
Ben yapayım.
Hadi al yap bakalım.
Evet. İnşallah arkadaşlar.
Bugün boss'u bitiriyoruz Eslem. Bu videoda boss'u bitiriyoruz. Yeşiltepe...
Niye gitti? Neyse.
Haklarımız bitti. Hemen doldurup kısa bir ara.
Haklarımızı doldurun.
Hemen geliyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar, haklarımızı doldurduk ve geldik. Şimdi Eslem asansörlü bölümü bir daha denemek istiyor musun?
Hayır.
Ben deniyorum o zaman. Hemen. Bu asansör değil de bu başka bir şey ya. Ney bunun adı? Yıldız alamadım. Yıldız alamadım.
Yıldızı alamadın.
Yıldız alamadım.
Hayır.
Olmaz.
Yıldızı al.
Nasıl, nasıl alacağım?
Olmaz. Ölmen lazım.
O zaman bir daha başlatalım. Bir daha başlatalım. Evet, tekrar başladım. Hadi bin şuna. Evet. Hadi gidelim. Götür beni.
Zıpla.
İşte bu. Aldım.
Çok değişik ya.
Burada bir kare varmış. Ne? Suya at.
Burası bu. Çok çok derin bu su.
Hayır. Hayır. Aa,
Bu, bu su çok derin baba.
boğulurduk. Düşseydik.
Çok boğulurduk hem de.
Şurada checkpoint alalım da bir rahatlayalım ya.
Aa, burada kareyle denge sağla.
Kare. Evet, kare var burada. Şunu şöyle bir kafasına vuralım ya.
Ama ama
Bak burada bir kare daha varmış.
hı.
Gel bakalım buraya seni kötü kare. İşte bu.
O dünyayı kare yaptı.
Yapamaz. Ben şimdi hepsini mahvedeceğim onların. Ve on birinci bölüme hızlıca geçtik.
Evet. Bosta, Bosta kaçıncı bölümde söyleyeyim mi?
Şimdi boss'a da az kaldı bu arada.
Bosta on beş.
Kaçıncı bölüm? Öyle mi?
Bizde on bir.
O zaman let's go. Hadi bakalım gidiyoruz.
Haydi. Çok hızlı.
Haydi. İşte bu. Bin üstüne. Harikasın. İşte bu ya.
Evet.
Ne kadar güzel geçti.
Aa, bu ne?
Ah. Burada, burada ne yapacağız?
Tuzak. Ka- kare.
Ha, kare buraya gelince gideceğiz.
Ben, ben anladım.
Kare buraya gelince gideceğiz.
Fikir.
Git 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 git.
Fikir, fikir, fikir.
Gidemedik, orada kaldı.
Bak.
Hadi. Gel buraya kare.
Dur.
Kare gitsin, boş ver.
Of ya. Of ya, geçtik ya.
Kareye boş. Burada. Burası çok eğlenceli gibi. Burası çok eğlenceli gibi.
Hadi dene o zaman. Dene bakalım. Eslim.
Checkpoint.
Şimdi Eslim'de sıra. Eslim neler yapıyorsun? Neler yapıyorsun öyle? Ve hızlıca on ikinci bölüme geçtik. Bana verdi Eslim. Oo, çok yukarıda. Onu nasıl alacağız?
Alırız. Biz alırız.
Alamadık ya. Ha, burada bu varmış.
Bu var. Biz niye uğraşıyoruz ki?
Şimdi hemen hallediyoruz. Hiç merak etmeyin çocuklar.
Evet.
O iş bizden sorulur. İşte böyle. Şimdi burada checkpoint'imizi aldık. Burada bir kayamız var.
Onu aşağı it.
Hemen itiyorum.
Hızlıca.
Hemen itiyorum. Evet. Aa, yıldızım kaldı. Yıldızımı verin. Yıldızımı verin.
Kayayla alabilirsin.
Alamam artık.
Hayır, alabilirsin.
Yeniden başlatacağım. Yıldızım gitti. Almam lazım.
Ama alabilirsin.
Alamam babacığım. Bir daha başlatalım.
Alabilirsin.
Evet, on ikinci bölüme tek bir şey olmaz ya.
Tam buradan başlatıyor yoksa.
Şuradan hemen geçeriz.
Ben alırdım seni.
Evet, şimdi hemen gene üstüne bindik.
Sana.
Bu nasıl bir şeyse anlayamadım. İsmini de söyleyemedim. Şimdi kayamızı itiyoruz.
O e, şey şeyle bu tatlırava tatlıravalı şey.
İki tane kare öldürdük. Aa, bura zor. Bura zor Eslem.
Burası çok kolay.
Çok zor, çok.
Çok kolay.
Evet.
Çok kolay.
Bu ne? Boynuzlu çekiç suya düştü.
Boynuzla. Ha, kandırdım.
Kandırdık.
<gasps> Gitti.
Gel gel. Gelmiyor bu. Ben gelirim. Ben gelirim. Sen gelmezsen ben gelirim.
Oraya minicik.
Vur şunun kafasına.
Minicik bak. Oy, mini, çok tatlı.
Ana bu çok... Dur. Üste, üste yıldızlarımız kaldı. Hemen şuradan yıldızlarımızı alalım.
Çok tatlı değil mi?
Hmm, minnoşmuş ya.
Çok tatlı işte. Onun, onun yavrusuymuş.
Bununla mı gideceğiz? Bununla mı gideceğiz? Aa, burada kaldı bu. Ha, geçirdik.
Ha.
Geçirdik. Şimdi şuradan checkpoint'imizi bir alalım. Bir nefes alalım ya.
Hayır hayır.
Gel.
Checkpoint alamadın. Ha, aldın şimdi.
Aldım. Ee, burada ne yapacağız?
Burası çok kolay.
Ha, böyle mi?
Yıldızını al.
Dur şöyle bir itelim önce.
Yıldızını al sen.
Dur alacağım.
Şimdi yine yıldız.
Şimdi onu da aldık. Hiç sorun yok.
Ve gidebiliriz.
Şuradan checkpoint'imi de alayım.
Wow. Wow.
Aa, yıldız kaldı.
Yıldız, yıldızı alacağız.
Evet, geçtik.
Yıldızlarımızı bırakmıyoruz.
Ve on dördüncü bölüm. Boss'a sadece bir bölüm kaldı. Hadi bakalım. Hadi gidelim.
Bunda
Bir, bir. Hayır, olmadı bu. Olmadı bu.
hayır hayır olmaz.
Olmadı. Bir daha.
Red Ball üzüldü.
Bir daha. Bir daha. Bir daha.
Hem it hem de üstüne çık.
Ya hepsini ben nasıl yapacağım? Eslem, her şeyi bana söylüyorsun ya. Hayır ya.
Ya.
Bir, bir kere de ben deneyeyim mi?
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bu tamam.
Bir kere de ben deneyeyim mi baba?
Bu sefer de yapamazsam sen yaparsın. Yaptım bu arada. Checkpoint'i de aldım.
Ha, burayı ben yapayım mı?
Buyursunlar.
Şimdi
Şimdi. Yavaş. Çok tehlikeli. Biraz hızlı itmen lazım bence onu. Evet. Kayayı getir. Kaç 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 geliyor kaç geliyor. <laughs>
kayayı ona vuracağım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
O pis düşmana vuracağım.
Hadi. Aha, kaya seni sıkıştırdı.
Ne oldu?
Kaya seni patlattı. Vay. Evet. Dikkat et. Hayır. Hadi Eslim şu kayayı götür artık.
<laughs> Zıplamıyor.
Evet. Şimdi.
Şimdi sen gel bakalım.
Sen gel şimdi Eslim'in önüne. İşte bu. Eslim onu tek hamlede ezdi. Şimdi burada bir checkpoint var.
Geriye çekileyim.
Eslim hemen alalım onu. Dikkat et, kaya gidiyor. <laughs>
Şimdi tekrar gideyim.
Evet, çık üstüne. Çık artık. Yaparsın sen ya. Zıpla. Yavaş, suya düşme. Dikkat et.
Vur!
Neler yaptın? Bosslu bölüm.
Vur!
Gel bakalım boss. Gel baba burada.
Vur!
Vurdum.
Şimdi kaç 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 ondan kaç.
Bu boss'un kaç canı var? Boss'un kaç canı var? Altı canı var.
Bir altı.
Benim iki canım var.
Vur vur vur.
Olsun. Olsun, biz bu boss'u yeneriz.
Kaç kaç. Biz bunu yeneriz.
Abi yetişemedim, yetişemedim. Gel, gel. Hop.
Niye, niye vurmadı?
Yetişemedim. Evet. Üç canı kaldı. Aha. Ne oldu?
Kale!
Aa, kafama düştü.
Pis, pis kale.
Şöyle hallederiz.
Heh. Bu, bu, bu onların annesi ya da babası.
Aa. Bir daha gel. Aa, üç canı var. Ya bu benim hep kafama atıyor ya.
Sen de oradan kaçmalısın ya.
Evet. Gel hadi. Gel. Şimdi geçtim seni işte.
Kafana atacak, kaç.
Kaç? İki tane attı. İki tane attı.
Şeyini de atıyor.
Dur.
Boynuzlu da atıyor.
Yok canım.
Atıyor.
Atamaz ya.
Gerçekten atıyor.
Ya bu niye böyle vuruyor ya?
E kaç? Neyse. Biz haklarımızı dolduruyoruz.
Hemen hemen geliyoruz hemen.
Evet.
Evet arkadaşlar hemen geldik. Başladık tekrar boss'lu bölüme.
Ben yapayım mı?
Yetişemedim bir saniye hemen.
Ben yapayım mı baba?
Vereyim hemen bir tane vurayım. Evet geliyor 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 geliyor. Hop. Kaçtık. Obaley.
Kaç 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 kaç.
Gel buraya. Seni kötü boss. Seni bu sefer yeneceğim hiç merak etme. At bakalım.
Baba acaba diğer mi?
At kötü dostlarını at. Nerede? Gel. Gel bakalım buraya.
Gel. O minik.
Gel bakalım. Seni şöyle bir kenara alalım.
Ona vuralım.
Hayır ya. Ben gene öleceğim galiba.
Ya.
Hayır ya.
İki tane.
Gelsin. İki taneyi hallederiz.
Baba boynuzlu da atıyor.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Ya yapacağım Esin bir şekilde. Bir şekilde yapacağız ya.
Kafana atar. Bak boynuzlu atıyor dedim.
Tamam, şimdi hallediyorum. Hiç merak etme.
Boynuzlu atıyor dedim. Üçüncüsünde bu e, boynuzlu atıyor.
Hemen hallediyorum. Hemen hallediyorum.
Boynuzlu senin şeyin yeter.
Evet, burayı geçtim. At hadi, boynuzlu mu atıyorsun? Ne atıyorsan at ya.
Hayır, ikili atıyor. Bundan sonra bo, bo, boynuz.
Gel X. Gel bakalım. Çok hızlı geliyor. Hop.
Kaçarsın sen. Boynuzlular. Birine vurdun. Şimdi onu öldür.
Hayır.
Sen onu öldür. Neyse ikisini bir.
Dur dur dur, geliyor.
İkisini birden öldürülür mü aslında ama neyse.
Gel bakalım. Oo.
Baba!
Geçtim. Bu ne yapıyor? Bu çıldırdı. Ay vuramadım. Korktum.
Niye korktun? Baba!
Kaç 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 kaç.
Kaç kaç. İki, iki canı bizim de iki can.
İki canı kaldı.
Vur vur.
Vur. Bir canı kaldı.
Kaç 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 kaç.
Gel buraya. Gel buraya.
Biz, bizim senden daha çok canımız var onda.
Ve başardım.
Ve başardık. Patlıyor.
Güm. Bir saniye.
Yavrular. Yavru.
Evet, yeşil tepeleri bitirdik arkadaşlar. Bir sonraki bölüm için bizleri takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Mayı unutmayın.
Usta Çocuklar kanalını takip edin canlar.
Evet.
Keyifli seyirler.